Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. 16 Temmuz 2024'te BİM'deyiz. Sepetimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Sepetimde neler var diyoruz. Özellikle indirimli ürünlere bakıyoruz. Güzel bir sepet oluşturuyoruz arkadaşlar. Kırtasiye TV'den ayrılmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca topluluk sayfamıza da bekliyorum arkadaşlar. Solo ürünleri geliyor. Tuvalet kağıdı, kağıt havlu gelecek. Kotex %48 indirimli. Bebek bezleri var 239 lira. Rinso'nun 10 kilogramlık deterjanı da unutmayın arkadaşlar. Hemen devam edelim. Sera ürünlerine bakın. Pişirme kağıdı, streç film, buz torbası, alüminyum folyo, kilitli poşet, fırın torbası. 16 Temmuz 2024'te BİM'de arkadaşlar. Finish ürünleri gelecek. Bulaşık makinesi tuzu ve parlatıcısını da ekleyelim. Diğer ürünlere bakalım. Torku'nun yoğurdunu unutmayın arkadaşlar. Alacaksanız fiyatı gayet güzel. Çilekli kefir sevenler 16 Temmuz 2024'te BİM'de olsunlar. Sepetini oluştursunlar arkadaşlar. Banvit kokteyl sosis geliyor. Piliç salam, piliç şinitsel geliyor ve Danet'in dana evlilik sucuğu geliyor arkadaşlar. Detaylara tekrardan bakın. Güzel bir sepet oluşturun arkadaşlar. Takipte kalın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.